Yer İstanbul Beyoğlu. Taksim'den tünele doğru hızlı adımlarla yürüyorsunuz. Danışman geçidinin hemen yanında durmalısınız. Çünkü burada küçük bir tezgah, bembeyaz önlüğüyle bir içli köfteci var. Üzerinde Sabırtaşı Topçuoğlu yazıyor. Evet, bu görüntü yıllardır hepimizin aklında, hafızasında. Çünkü Ali Topçuoğlu yıllardır burada Maraş'ın içli köftesini adeta İstanbullulara tanıttı ve bir marka oldu. 2 yıl önce kaybettiğimiz Ali Topçuoğlu şimdi oğlu Mustafa Bey vasıtasıyla adeta lezzette yaşamaya devam ediyor. Biz de bu hafta Maraş'ın bu güzel yemeklerine konuk olalım dedik ve soluğu Sabırtaşı'nda aldık ve soluk soluğa kaldık. Çünkü her ne kadar aşağıda bir cadde üzerinde bir tezgah olsa da burası 5. katta olan bir mekan ve adeta merdivenlerden soluk soluğa çıkıyorsunuz. Fakat bir şey düşünülmüş, dinlenme tesisleri var arada. İki koltuktan oluşan, yorulduğunuzda orada dinlenip tekrar mekana çıkıyorsunuz. Ve bu lezzetlere de kesinlikle bu kadar yorgunluk değmiyor.
Evet.
Evet, Maraş'ın güzel yemeklerini sunuyoruz.
Hoş geldiniz.
Mustafa Bey, eyvallah.
Onuru verdiniz.
Kaç yıllık bir mekan? Buradan başlayalım. Babanızın hikayesi çok çok eski ama 1987'lere kadar gidiyor.
Evet. Mekan olarak 7 yıl burası ama biz 25 yıldır Beyoğlu'nun simgesi haline gelmişiz. Burayı da işte babam açtı. O tezgahında içli köftesini satmaya devam ediyordu. Burayı açalım dedi. Ailemiz burada bulunsun dedi. Hem dedi Kahramanmaraş'ımızın İstanbul'daki sesi olalım dedi. Bize Kahramanmaraş yemeklerini İstanbullulara tanıtalım dedi. Öyle bir yola çıktık. Bu mekanı kurduk. Burası 7 yıl oldu. Elimizden geldiğince Kahramanmaraş yemeklerini en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz.
Başarılı oluyor muyuz? Buna halkımız tabii karar veriyor.
Tabii ki yiyenler karar veriyor.
Müşterilerimiz, misafirlerimiz özellikle karar veriyorlar.
Ki başarılı olmasa zaten 5. kattaki bir mekanın hala devam ediyor olma şansı olmazdı.
Evet.
Yani hakikaten meşakkatli bir merdiven çıkma turu var. Ama bu lezzetleri gördükten sonra ve bu manzarayı gördükten sonra, çünkü İstiklal Caddesi'ne ve tünele, Galatasaray'a hakim bir cadde, kuş bakışı izliyorsunuz. Ve tabii ki buna eşlik eden leziz yemekler, lezzetler.
Evet.
Burası bir aile mekanı.
Aile mekanı, evet. Hı.
Çalışanların hepsi aileden.
Hep aile.
Ne güzel. Ve içli köfteleri kim yapıyor şu an?
İçli köfteleri annem yapıyor, ablam yapıyor. İki kişiler işte.
Hı hı.
İçeride yine kardeşlerim var, işte eşim var.
Hı hı.
Hep akraba burada, yabancı kimse yok. Hepsi Kahramanmaraşlı. Hiç yabancı kimseyi çalıştırmıyoruz. Aile mekanı olmasına özellikle özen gösteriyoruz ki gelen misafirlerimiz yabancılık çekmesinler diye. Bir aile ortamına girdiklerini hemen anlasınlar diye.
Evet.
Zaten kapıdan girdiklerinde o hissi uyandırıyoruz zaten.
Kesinlikle.
Oturunca da çok rahat ediyorlar. Tam evimiz gibiymiş. Annemizin yemekleriymiş gibi diyorlar.
Gibisi fazla.
Da
Evet, anne yemeği çünkü burada yiyeceğiniz <laughs> her yemek.
öyle. <laughs> Evet. Evet.
Çıkan her lezzet hakikaten Maraş'ın evinde yapılan efendim, evde yapılan. Yani sırf tezgah için, vitrin için, lokantalar için çıkan yemekler değil. Evde bizzat Maraşlıların yaptığı özel lezzetlerden biz de bugün bunları tadacağız. Ve hemen Maraş'ın o meşhur çorbasıyla başlayalım.
Ekşili çorbası.
Ekşili çorba. Dövme var içinde, mercimek var, ıspanak var ve bolca ekşi var.
Mercimek var. Ispanak var. Bolca ekşi var. Ekşi sumak ekşisi tabii.
Sumak ekşisi.
Maraş'ta sumak ekşisini daha çok kullanırız biz hanımlarımız özellikle. Sumağın özellikle tanesinden çıkartılan sosu vardır. Ekşiyi çıkartırlar o tanesinden, çekirdeğinden. Bütün yemeklerimize kullanırız. Çorbaya özellikle.
Maraş yemeğinin zaten özelliği ekşi.
Ekşi olması.
Ekşi her yemek neredeyse ekşiyle adeta.
Evet. Eşkiyi severiz biz.
Ekşi değil, eşki.
Evet.
Eşki der Maraşlar, evet. Eşki. Evet, ekşili çorba, daha doğrusu eşkili çorba. Çok güzel. Hakikaten tadı, kıvamı gayet yerinde.
Afiyet olsun.
Yoğunluk bir kere çok iyi. Hani bazen bu tür şeylerde ya çok koyu kaçar ya çok sulu.
Evet, evet, evet.
Bu dengeyi tutturmak çok zordur. Nohut da koydunuz değil mi? Nohutu da buldum, evet.
Nohut da var. Hı.
Evet, oldukça güzel bir çorba. Yaz kış yenilebilecek bir çorba. Her ne kadar sıcak içilse bence bu soğuk da son derece.
Soğuk da tabii.
Aslında Maraş yemeklerinde böyle bir özellik de var galiba. Sıcak ve soğuk yenilecek yemek türü de bir hayli fazla. Ekşili çorba gayet güzel bir Maraş çorbası. Bu çorbayı da burada bence tatmanızı isterim. Ayran çorbası, soğuk ayran aşı diyoruz.
Soğuk ayran aşı deriz.
Ve yine tabii ki dövme, bol nane ve yoğurt.
Ve yoğurttan oluşan.
Bunu da tadına bakalım. Siz tezgahı devam ettiriyorsunuz.
Tabii ben tezgaha devam ettiriyorum.
Yani babanızın o şeyini koruyorsunuz.
Hı hı. Yani ben özellikle tezgaha çok önem veriyorum.
Tezgah.
Çünkü orada babamın çok hatırası var. Babam, herkes orada tanıyor babamı. Ben o isim yaşasın istiyorum. Ve bu böyle devam edecek. İnşallah Allah uzun ömür versin. O tezgah oradan hiç kalkmayacak. Beyoğlu'na devam ettirmeyi düşünüyorum onu ben sürekli.
Efendim ayran aşı çorbası bu yaz günlerinin, sıcak günlerin hakikaten ilacı diyebiliriz. İçinize bir ferahlık çöküyor. Nanenin de verdiği hisle ve tabii ki içindeki o dövmenin, dövme aşının yoğunluğuyla bu aynı zamanda Maraş'ta daha katı hali bir şekilde tarhanaya dönüşüyor zaten.
Evet.
Evet efendim, şimdi gelelim bu lezzetimize.
Eşkili ayağı sulusu,
Ekşili aya sulusu, yine sumak ekşisi bir hayli görünüyor.
sumak ekşisi, nohut ve küçük küçük top halindeki köftelerden oluşan bir yemeğimizdir.
Hı hı. Köfteler. Hı hı. Ekşili ayağı.
Bu da Kahramanmaraş'ın çok özel yemeklerinden bir yemeğidir.
Hı hı. Bunu evlerde sık yapılan bir lezzet.
Sık yapılan bir yemektir ve yapılması çok basit ama çok da güzel, yenmesi çok hoş bir yemektir bu.
Efendim bu kesinlikle bir ana yemek olacak kıvamda. Her ne kadar çorba diye sunulsa da yani
Tabii tabii.
etlerin ne eti kullanıyorsunuz bunda? Çok hafif ve güzel.
Dana eti, dananın tranç kısmından, sırt kısmından aldığımız eti kıyma haline getiriyoruz.
Hı hı.
İnce çekilmiş kıyma haline. O kıymayı una bulayarak böyle tepsinin içerisinde top haline getiriyoruz. Avuç içinde böyle top top yaparsak, işte eşkili ayağı sulusu zaten avuç içinde yapıldığı için oradan geliyor.
Hı hı. Ovalama yöntemi, evet. Ayağı kısmı oradan geliyor.
Efendim ekşili aya çorbası acısıyla tatlısıyla bir ömür boyu size eşlik edebilecek lezzette bir Maraş lezzeti. Ve hemen sömelek köfteye geçelim. Sömelek köfte yine Maraş'ın lezzetlerinde ve belki bu yuvarlak şeyin uzun versiyonu.
Uzun parmak şeklinde olanlar bunlar da.
Yine bunlar atılmasın diye köfteden kalan.
Evet.
Bunu kızartarak mı yapıyorsunuz?
Bunu önce haşlıyoruz. Yoğurduktan sonra bulguru iyice yoğuruyoruz.
Hı, haşlanmış, evet.
Sonra haşlıyoruz. Haşladıktan sonra kızartma değil de kavurarak tavada, çok hafif yağda, tabii tabii çok az yağda kavuruyoruz.
Ha, üzerinde yağ, biraz yağ var, evet.
İşte nanesi, baharatı ve yoğurduyla güzel bir servis yapıyoruz. Hem görsel hem leziz açısından çok hoş bir yemek bu da.
Evet. Sömelek ismi de efendim bu yassılığından geliyor. Maraşlar yassı şeylere biraz söbe derler, sömelek derler ve bu da gayet güzel, yine etsiz bir lezzet.
Söbe söbe olsun derler. Hı.
Şimdi burada yine kuru patlıcan, kuru domates, biber görüyorum.
Kuru dolmalarımız, zeytinyağlı kuru dolma.
Bunları kuru dolmayı yapıyorsunuz.
Bunlar da özellikle vejeteryan olanlar için, et yemeyenler için.
Yani ben kuru dolmayı çok sevdim. Harika bir lezzet. Çok kıvamı tutturulmuş. En azından pirinçlerin efendim içerisine koyulan pirinçlerin diriliği hala kendini muhafaza ediyor. Böyle ışıl ışıl ve ağzınıza aldığınızda her bir taneyi hissediyorsunuz. Acılığı da ekşiliği de son derece yerinde. Çok
Ekşi olarak yine sumak ekşisi kullanılmıştır özellikle.
evet, sumak ekşisi yine var. Hemen bu çiğ böreğinde buradaki farklı bir lezzet. Çok Maraş işi olmasa da çiğ böreğinde hemen.
Bizde börek derler zaten Maraş'ta.
Evet, çiğ demezler.
Başka bir ismi yoktur.
Hı hı. Evet, kıyma ve maydanoz, soğan ağırlıklı.
Ispanak, maydanoz, evimizde ne varsa, yani hiçbir şey ziyan olmaz.
Ispanak. Hı hı.
Ispanak varsa ıspanakla, maydanoz varsa maydanozla, her şeyle yapılır.
Çok hafif olmuş.
Hafiftir, evet.
Çok güzel. Çok güzel bir börek. Genelde ben çiğ börekleri çok yiyemem. Hakikaten yağ çok banarlar. Yani ağzınıza adeta bir yağ fışkırır yediğinizde. Fakat burada çok güzel ve kıvamında bir ayar tutturulmuş efendim.
Ve buraya tabii ki ismini veren, Sabırtaşı'nı belki Sabırtaşı yapan ve Beyoğlu'nda bir marka olan içli köftesi var ki hakikaten dillere destan diyebiliriz Maraş içli köftesi. Efendim şimdi içli köfte hakikaten ev hanımları için iddialı bir yiyecektir. Yani bir ev hanımının içli köftedeki marifeti onun mutfaktaki üstünlüğünü ve becerisini gösterir. Fakat şimdi içli köfte aslında herkes için geçerli. En iyi içli köfte şudur: annesinin yaptığı içli köftedir.
Kesinlikle.
Ve herkes yerken bir içli köfteyi nerede yerse yesin annesinin yaptığı içli köfteye göre değerlendirir.
Kesinlikle.
Bu bir risk bunun için, içli köfte için.
Evet.
Ama burada yine bir anne yaptığına göre herhalde o lezzeti yakalarız diye düşünüyorum. Bu kadar büyük olmaz aslında Maraş'ta.
Olmaz. Biraz daha küçük olur.
Yani bu çok büyük geldi gözüme.
Hı hı.
Bu biraz tabii ki İstanbulluların da göz ve mide zevkine hitap etmek için biraz büyütülmüş hali.
Evet, evet. Hı hı. Onu düşünerekten yaptık zaten.
Bu biraz daha, hatta uçları belki bu kadar sivri değil de yumurtaya daha çok andırır.
Yumurtaya benzer. Daha oval şeklinde yapılır.
Hı hı. Hemen bir tadalım efendim. Burada çok özel bir sosla biber mi var içinde salça olarak?
Sos da hazırladık biz onu. Nane, Kahramanmaraş ipek biberi ve salçayla oluşan bir sos yapıyoruz.
Hı hı. Salça. Efendim hem lezzetten yutkunuyorum hem de biraz da aslında bulgurunun kalınlığından yutkunuyorum. Biraz doyurucu olmasına çok dikkat etmişsiniz ama yani daha ince, bu inceliğiyle çünkü öne çıkan bir şeydir.
Evet,
Ne kadar zar gibi yaparsanız içli köfte o kadar iyi olur ama lezzete gelirsek.
evet.
Ya annemi aratmadığınızı söyleyebilirim. <laughs> Hakikaten çok güzel bir içli köfte olmuş efendim. İçerisindeki malzeme bir kere çok zengin.